Selam gençler. Gerçekten bugün e, psikolojim şeyim falan ya bir çekil ya. Zaten canım sıkkın. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, hem sinirliyim hem de psikolojim bozuk. Şu sesi kapatalım. Nedenini az çok biliyorsunuzdur. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Instagram engellenmişti. Şimdi de Roblox'u engellemişler. Bayağı üzüldüm yani. Ara sıra çok da olmasa da ara sıra girdiğim bir oyundu. Hatta üç tane video videosu var kanalımızda. üç tane video çekmiştik kuzenlerle. Şimdi şu aralar e, YouTube'un ve Discord'la Face'in falan kapatılacağı iddia ediliyor. Şimdi size şunu söyleyebilirim ki eğer YouTube kapatılırsa beni artık unutun arkadaşlar. Ben YouTube kapanırsa V P N'le falan da girmek uğraşmayacağım. Direkt videoyu atmayı bırakacağım. Ancak e, erişimi açılırsa ancak öyle video atmaya başlayabilirim. Şimdi dua ediyorum. Umarım YouTube'da kapatılmaz. Umarım Discord'da kapatılmaz. Umarım Twitter falan kapatılmaz. Ama onun dışında şu ara video atacak mıyım? Aslında düşünüyorum. Şu ara biraz ara verdim aslında. Birazcık e, şey video aklıma gelmediği için ara vermiştim. Belki ara sıra yani yaparsak artık e, video atmaya çalışabilirim. Çalışırım. İnşallah da dua ediyorum. İnşallah YouTube'la kapatılmaz. Instagram falan kapatılmaz. Şey Instagram bir şekilde zaten Instagram'ın açılacağı konuşuluyor bu arada. E, görüşmeler falan sürüyormuş sanırım. İnşallah açılır. Yani gerçekten abi iyi, iyi bir platform bırakmadılar bize. Şimdi şey e, zaten Instagram'ı, Roblox falan elimizden aldılar. Bari e, Discord'u falan elimizden almasınlar. Umarım yani dediğim gibi olur. Bu videoda belki fazla boş yapmışsam eğer kusura bakmayın. Bu video e, e, maalesef Minecraft oynuyorum diyemiyorum. Maalesef. E, nedenini aslında daha demin söyledim zaten. Neyse. Artık video atabilirsem atmaya çalışırım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, bu videoyu sonuna kadar izleyen tüm herkese teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Konuştuklarım bu kadardı. Ee, şimdi videomuzu an itibariyle neyse artık videoyu bitireyim. Çok fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.